elli birinci Bölge A B D'nin Nevada eyaletinde bulunuyor. yetmiş altı kilometre karelik bir araziyi ifade eden bu bölgeye girmek kesinlikle yasak. Hatta izinsiz giriş yapanları güvenlik güçleri öldürme yetkisine sahip. Bölge Las Vegas kentine sadece yüz elli üç kilometre uzaklıkta. Bilindiği üzere A B D Hava Kuvvetleri'nin silah araştırma, test ve eğitim merkezi buna rağmen neden diğer askeri üslere nazaran daha gizli tutulduğu konusunda Roswell olayı dışında iddialar da var. Soğuk Savaş döneminde A B D'nin Ruslara ait savunma teknolojilerini bu bölgede deşifre ettiği söylentiler arasında. Belki de her şey sadece silahları gizlemekten ibarettir. A B D'nin otuz dört başkanı Dwight Eisenhower döneminde inşa edildi. Eisenhower, Soğuk Savaş'ın zirve yaptığı bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz altmış bir yılları arasında iki dönem başkanlık yapmıştı. Asıl askeri ve araştırma üssünün yüzeyde değil de yer altında olduğu söyleniyor. Böylesine korunaklı bir bölgede gerçekleşen her şeyi uydulardan görünebilir kılmak akıl kârı değil. Yer altında bulunan gizli üsler dünyanın her köşesinde var. Bugüne kadar elli birinci bölgede bulunup da konuşmayı tercih edenler de mantıkta asıl çalışmalarının yeryüzünde değil altında yapıldığını gösteriyor. Elbette kesin bilgi vermek imkansıza yakın. Bölgenin özel güvenlikleri yüksek rütbeli askerler dahil herkesi vurma yetkisine sahip. Bölgenin çevresinde Como Dudes isimli askeri personel niteliği taşıyan özel bekçiler bulunuyor. Eğer elli birinci bölge sınırına yaklaşırsanız yukarıdaki tabelayı görüyorsunuz. Bu askeri personellerin herhangi bir rütbesi de yok. Yani yaklaşan ve uyarıları dinlenmeyen kişi üst düzey bir asker yetkili olsa da onu vurma yetkilerine sahiptirler. elli birinci bölgedeki çalışana ait ses kaydı.
I, I've kind of been running across the country. Um, oh man, I don't know where to start. They're, uh, they're, they're gonna, um,
You can't spend a lot of time on the phone, so give us something quick.
okay, um, um, okay, well, they're, they're extra-dimensional beings made contact with. Uh, they, they are not what they claim to be. Uh, they have infiltrated a lot of, uh, uh, a lot of aspects of, of, of the military establishment, particularly the Area fifty-one. Uh, the disasters that are coming, they, the, the military, I'm sorry, the, the government knows about them.
But they're not doing, they're not doing anything.
They are not, they want those major population centers wiped out.
So that the, the few that are left will be more easily controlled.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki resmi bir devlet kuruluşunun tüm iddialarına rağmen elli birinci bölge varlığını resmen kabul ettiği on altı Ağustos iki bin on üç tarihinden devlet bu tarihe kadar bölgenin askeri bir üs içerdiğini elbette kabul ediyordu. Ancak altmış altı yıl sonra kabul etti. C I A tarafından yayımlanan raporda Soğuk Savaş döneminde yapılan U iki ve Oxcart isimli hava gözetleme uçağı programlarının test alanı olarak kullanıldığı yazıldı. U iki casus uçak programı bin dokuz yüz altmış yılında Soğuk Savaş'ın en büyük krizlerinden birisine neden olmuştu. U iki krizinden birkaç yıl önce Sovyetler aslında A B D üzerinden casus uydulara görüntüler sızmıştı. Sovyetlerin merak ettiği bir bölge ise hali hazırda yaklaşık son yirmi yıldır gündem yaratan elli birinci bölgeydi. Bu görüntüler tüm dünya kamuoyunun tekrar aynı bölgeyi tartışmasına neden oldu. Yıllardır kullanılmayan uçak pistleri. Bölgedeki bazı pistler artık aktif olarak kullanılamıyor. Bir hava üssünün havacılık tesislerinin yapıldığı bir yerde üzerinde karış karış kum ve toz bulunan pistler. Elbette bölgede hala kullanılan pistler var. Bu pistlere inip kalkan uçaklar hakkında bilgi edinmek çok zor. Zira ne bir uçuş numarası ne de bir amblem bulunmuyor. Bölgeye sürekli olarak girip çıkan beyaz tırlar var. Bu tırların neler taşıdığı henüz bilinmiyor. Bu haliyle açıklanamıyor. Bir hava üssüne tırlarla yük taşımak herhalde daha güvenli geldi. Ya da insanlar bu meseleyi fazlasıyla abartıyorlar. Ayrıca bölge içerisinde kullanılan çoğu aracın plakasının olmadığı, bazılarının ise sadece sıfır yazdığı söyleniyor. Elbette bunlar sadece bir iddiadan ibaret. elli birinci bölgeyle ilgili basit bir Google araması yapsanız bile karşınıza uzaylıların masaya yatırıldıkları ameliyat ya da otopsi geçirdikleri görünüyor. Üstelik bu görüntülerin bin dokuz yüz kırk yedide yaşanan Roswell olayına ait olduğu da söyleniyor. Nitekim bu görüntüler konuya ilişkin çekilen amatör filmlerden veya müzik kliplerinden alıntılanıyor. elli birinci bölgede çekilmiş güvenilir bir uzaylı fotoğrafı da yok.